Herkese iyi akşamlar. Evet, gözler bugün Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Biden sözde Ermeni soykırımıyla ilgili e, ne söyleyecek diye bekleniyordu. Bugün soykırım cümlesini kullandı. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak e, kendi adıma ben bu ifadeyi tabii ki kabul etmiyorum. E, etmek de mümkün değil ama e, ekonomi tarafını konuşacağız. Acaba ekonomik olarak neler getirecek, buna bakacağız. Bayram Başaran'a hemen merhaba diyelim. Ekonomi tarafını da ona soralım. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ebru Hanım.
Evet, Biden'ın bu açıklamasından sonra ekonomi tarafına bakacak olursak ne getirecek bize Türkiye'ye?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biden'ın Ermeni olaylarını soykırımda yorumlaması ben kınıyorum.
Hı hı.
Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kınıyorum. Çünkü bunların gerçek olmadığını ben de biliyorum, kendileri de biliyor. Bunu bir tarafa bir kere koyalım.
Hı hı.
Tamam. İki, e, bu karar dün akşam e, Ankara ile yapılan üç ayrı telefon görüşmesinde belli ki konuşulmuş.
Evet.
Hani tabii şu anki siyasi taraftan, Türkiye'deki siyasi taraftan gelen açıklamalara baktığımız zaman bunun konuşulduğu görülüyor.
Hı hı.
Ee, onun için de şu ana kadar öyle elle tutulur çok sert bir açıklama henüz yok. Ama konuşulduğu da kesin. Yani bunun konuşulmaması, o kadar konuş konuşuldu, bunun konuşulmaması mümkün değil. Çünkü bir haftadır, on gündür bu konu tartışılıyor. Belli ki bir uzlaşma sağlanmış gibi görünüyor Ankara ile şey arasında.
Evet, e, şey
Nasıl pazarlık edildi, ne konuşuldu onu bilemem.
Amerikan Dışişleri'nden de öyle bir açıklama gelmişti zaten. Yani işte soykırım diyeceğini zaten söyledik Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diye. Evet, haklısınız.
Evet. E, dolayısıyla piyasalarda bunu zaten satın almış durumda. Şu an piyasalar aşırı bir tepkisi olmadı. Yarın sabah yine tekrar göreceğiz. Belki bu gece, belki yarın sabah bunu göreceğiz. Anlatabiliyor muyum? Ama belli ki ellerinde önemli kozlar var ki e, sıkıntı yaratabilecek. Bu nedenle bu cümleden vazgeçmediler. Bunun bir tanesi ekonomi.
Hı hı.
Şimdi ekonomi Türkiye'nin en önemli açmazı ve siyaseten de uluslararası arenada elini zayıflatıyor. Ki bir kere döviz rezervin doksan milyar dolar ee, ama borçlarını, yükümlülüklerini çıkarttığın zaman yine eksilerdeyiz. Bir kere bir gücün yok.
Evet.
Ekonomik olarak bir gücün yok. Rezervin eksilerde sürünüyor. yüz seksen milyar doların gitti. yüz yirmi sekiz milyar doların gitti. Ve dolayısıyla her türlü şo- şoka açıksın. Hani bir zamanlar eski Amerikan Başkanı Trump'ın ekonomimizi mahvederim diye te- tehdidi vardı ya. Bunlar tehdit yapmadılar.
Evet.
Bu şekilde geçiştiler. Ama bir tehdit var ortaya. Onlar açık açık yapmadılar ama bu tehdit var. Dolayısıyla bizim uluslararası arenada sözümüzün daha fazla geçerli olabilmesi için Evet, silahlı güc, silahlı kuvvetlerimizin yanında, silahlı gücümüzün yanında ekonomik gücün de yüksek olması gerekiyor.
Doğru.
Yani tabii şimdi burada biz zayıfız. Çok ciddi bir zayıflığımız, zayıflığımız var ve maalesef şu an böyle beklenen tepkiler olmadığı için bin dokuz yüz yetmiş dördü hatırladığımız zaman, ki benim yaşım yetiyor ona, yetmiş dördü hatırladığımız zaman yetmiş dörtte Ecevit, ekonomi bundan çok çok daha kötü olmasına rağmen Ecevit'le Erbakan rest çektiler ve Amerikan üslerini kapattılar.
Hı hı.
O zaman ekonomi kötü olmasına rağmen bugün herhalde o günlerden daha kötüyüz ki şu an bu tepkiyi veremiyoruz. Birkaç gün içerisinde göreceğiz bakalım Ankara ne tepki verecek.
Evet, bugün, bugün öyle bir gücümüz varmış gibi çok görünmüyor. Yani bir İncirliği kapatabilmek herhalde çok söz konusu olmasa gerek.
Valla yani dirayetli birisi, bu kadar açımız olmasa muhtemelen gündeme gelebilirdi.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla yine sonuçta geliyoruz, fatura ekonomiye çıkıyor. Şimdi ekonomide en önemli şey de güven. Yine altını kalın çizgilerle çiziyorum, güven.
Evet.
Şimdi geçelim şeye, Merkez Bankası Başkanı'nın dünkü açıklamalarına.
<chuckles>
Şimdi orada hakikaten bir siyasetçi ancak bu lafları edebilir. Ya sen Merkez Bankası Başkanısın. Yani senin şu cümle etmen döviz işlemleri sonucunda vatandaşın burnu kanamadan iki bin yirmi pandemi krizini atlattık. Yani bunu sokakta kime söylersen bu lafa güler. Bir kere pandemi bitmedi, ekonomik kriz devam ediyor, ekonomi etkileri devam ediyor. Tamam.
Evet.
Şimdi bu bir kere güveni indiriyor aşağıya. Halkın gözünde, sokakta vatandaşın gözünde güveni indiriyor. İkinci bir konu. Diyor ki evet bu dövizle biz sattık ama e, bu dövizde yer değiştirdi. Nasıl yer değiştirdi? Sokaktaki vatandaşın cebine veya iş adamlarının cebine gitti. Evet. Çünkü iş dünyasında bu kadar yükümlü yok. elli kendisi söyledi. elli milyar civarında, elli milyar dolar civarında yükümlü vardı.
Hı hı.
Bunu diyor iş dünyası kapattı, ödedi. Tamam. Biz de bu parayı şimdi swap'la geri alıyoruz. Ya bu paranın maliyeti var. Senin cebindeyken bu paranın maliyeti yoktu ki. Sen manipülatöre niye para sattın? Birinci soru bu. İkinci soru, bu manipülatörler kim?
Evet.
Diyor ki ben diyor kamu bankalarına verdim. Peki kamu bankaları kime verdi? Gerçekten ihtiyaç sahibine mi verdi bu paraları? Bilmiyoruz. O zaman açıklayın.
Evet.
İlk beşinin onu açıklayın. Şimdi bunlar olmadan güven olmaz. Ekonomide güven olması mümkün değil.
Evet.
Yine başa dönersek Biden'ın açıklamasını piyasalar zaten satın almıştı.
Za-
Şu an dolar sekiz otuz altıda, e, on e, Euro'da şu an on liranın üzerinde. Zaten satın aldı.
Evet.
Dolayısıyla çok fazla etkisi olur mu?
Ha, bunun üzerine tekrar bir fiyatlaması olması söz konusu değil gibi görünüyor.
Olmaz. Yani az da bir şey olsa olur ama böyle çok yani yüzde ikiler, üçler, beşler gibi bir fiyatlama olmaz.
Benim anladığım.
Olacak mı? Olacak. Zaten doların kendi seyri bizim ekonomimizin zayıflığından ve kırılganlığından dolayı zaten yukarı doğruydu. Şimdi ay başında bir de enflasyon rakamları açıklanacak.
Hı hı.
Asıl sıkıntı orada. Şimdi bir de bunun üzerine o gelecek. Yani şunu e, yarın ya da öbür günkü yayınlarımızda da anlatacağım. Ne kadar değer kaybettik ayın yirmi Mart'tan bu yana. Merkez Bankası değişikliğinden bu yana. Bunu hep beraber göreceğiz. Merkez Bankası'nın tek söylediği şey var. Evet ya, pozitif faiz vermeye devam edeceğiz. Bunu da göreceğiz. Eğer pozitif faizi vermezsek dolar patlar.
Hı hı.
Ay başında. Enflasyon rakamı açıklanmasından sonra kur patlayabilir. Yani devalüasyon patlar dedim. Devalüasyon hızı yükselir. İvmesi artar.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Burada Merkez Bankası ne kadar kararlı duruş göstereceği çok önemli. Tabii e, buyurun.
Evet. Buyurun, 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 devam edin. Kesmeyeyim sözünüzü. Buyurun.
Ki e, yani Merkez Bankası'na söylenecek daha fazla bir şey yok. Hani varlıklarla yükümlülükler yer değiştirir diyor. Zaten bu <laughs> kendi cümlesi. Yani Merkez Bankası'nın cebinden paralar gitti. Şimdi o paraları ben swap'la geri almaya çalışıyorum diyor. Bu senin varlığın değil zaten.
Evet.
Swap yükümlülük çünkü.
Yabancı e, ajanslar da Kavcıoğlu'nun açıklamalarını şöyle değerlendiriyor. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı rezervleri tüketen politikaları savundu başlığıyla verdiler e, Kavcıoğlu'nun açıklamalarını.
Do- ama doğru. Doğru. Peki şimdi aynı zamanda Sayın Berat Albayrak Hazine Bakanı olduğu dönemi, dönemi de savunuyor. O zaman Berat Albayrak'ı niye aldınız görevden?
Hı hı.
O zamanki Merkez Bankası Başkanı'nı niye aldınız görevden? Madem bu kadar doğruydu. Şimdi sorarlar.
Diye sorarlar adama, değil mi? Doğru.
Şimdi birbiriyle çelişiyor bakın.
<laughs>
Ekonomi dünyası bu. Sonra da ekonomistlere, bizlere yükleniyor. Ya biz siyasi nitelikli insanlar değiliz. Beni siyaset ilgilenmiyor. Beni Türkiye ekonomisi ilgilendiriyor.
Doğru.
Bizim ekonomistler olarak bizim ilgilendiğimiz konu Türkiye'nin ekonomisi. Dolayısıyla ekonomideki kötü gidişat varsa biz bunda, bu konularda uyarı yapmak durumundayız. Diyoruz ki bak şimdiden ayın başını söylüyoruz. Diyoruz ki bakın eğer şunları şunları yapmazsanız ay başında kur patlar diyoruz. Doğru mu?
Evet.
Benim siyaset ilgilendiriyor. Partisi falan da beni ilgilendirmiyor. Benim söylediğim bu. Ekonomi, benim derdim ekonominin toparlanması. Toparlanacak reçete de belli. Ama sen bu reçeteyi ben uygulamayayım deyip Merkez Bankası olarak da gidip bir siyasi nitelik gibi parti başkanı gibi konuşursan e sana kimse güvenmez ya.
Tabii canım.
Bakın Biden'ın bu kararından değil, bu konuşmalarından dolayı pazartesi günü kur yükselir. Güvensizliği daha da artırıyor kendisine yönelik. Çünkü Biden'ı zaten satın aldı bir hafta on gündür.
Anladım. Evet, zaten söylen doğru.
Dolayısıyla maalesef yani önümüzdeki günlerde maalesef yine yükselmeye devam edecek. Bir başka konu daha var. Ee, her ne kadar
Ya ben şunu da sormak istiyorum. Yine e, böyle hükümetle muhalefet arasında da yine konuşulmaya başlandı.
buyurun.
Bu sefer de yüz yirmi sekiz milyar dolar bitti. Bu sefer de altına döndük. Bu sefer de altın konuşacağız galiba uzun bir süre. E, altın rezerviyle ilgili de tartışmalar var. E, yedi yüz yirmi ton altın rezervinden bahsediliyor. Birazcık anlatır mısınız bize bu altın hikayesini de?
Şimdi Altın şu, Türkiye ve parasını, değerini koruyabilmek için bir yatırım yapmak zorunda. Şimdi bakın, parayı, cebinizdeki parayı ikiye ayırın.
Hı hı.
Bir günlük ihtiyacınızı karşılayacağınız bir paranız vardır. Arta kalırsa da bununla tasarruf edersiniz.
Tamam.
Ne yaparsınız? Kendinizi enflasyona karşı veya dış şoklara karşı korumak için şey tutarsınız, altın rezerv tutarsınız. Bütün dünyada merkez bankaları bunu yapar.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi Kavcıoğlu şunu demeye çalışıyor. Biz döviz sattık ama onun yerine altın koyduk. Ya altın bir yatırım aracıdır. Altın günlük cari işlemlere kullanacağım bir araç değil. yedi yüz kırk dolara çıkmış olabilir altın varlığı. Hadi yarın dedi ki Avrupa'daki bankalar dört yüz milyar dolar civarında bir dış borç var. Özel sektör, kamu vesaire. Verin dedi kardeşim, ödeyin paraları Amerika ile gerildi iplerimiz. Ciddi bir açıklama yapıldı.
Hı hı.
Dedi ki kapatıyorum da üstleri dedi Türkiye. Yabancı bankalar, Amerikan bankası ki verin paramızı kardeşim. Kredileri biz kapatıyoruz dedi. Neyle ödeyeceksin? Altınla vereceksin. Ödeyemezsin. İthalatın altın mı yapacaksın? Yapamazsın.
Yapamaz.
Heh, şimdi o zaman cari işlemlerde kullandığın döviz stokunu sen bulundurman lazım. Bütün dünyada ekonomistlerin vardığı görüş şudur. Der ki altı aylık ithalatını, dış ticaret dengeni finanse edecek kadar dövizini kasanda bulunduracaksın.
Hı hı.
Bizim var mı bu? Yok.
Yok.
Şu an yok. Eksi değil çünkü yani. Swap'la dönmeye çalışıyoruz. Swap nedir biliyor musunuz? Hiç kimseye faydası olmayan sıcak para gibidir. İhtiyacın olduğu zaman swap yaparsın ama bunun bedeli yüksek olur. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
O swapların bedelini biz bilmiyoruz. Kaça alıyorlar, nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Ama buradaki önemli konu şu. Bu swap'a konu olan paraları daha önce kamu bankaları aracıyla kime satıldı, kimlere satıldı?
Hı hı.
Ama bu şeffaflıkların hiçbirisi yok. Şu ana kadar sorduğumuz soruların hiçbirinin cevabı yok. Sayın Kavcıoğlu, ben bunların açıklamasını beklerdim. Açıklamadı. Bunların kayıtlar var mı? Var. Merkez Bankası'nda da, da var. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nda da var. Kimse bunu açıklamıyor. Bakanlar çıkıyor, milletvekilleri çıkıyor, parti yöneticileri çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Ama kimse bu rakamları açıklamıyor. Ya bizim istediğimiz bu zaten. Kamuoyu bilsin. Çünkü bunlar senin babanın parası değil, halkın parası.
Doğru.
Ve niye açıklamıyorsunuz? Dolayısıyla bunlar güven eksikliği getiriyor. Bu güven eksiklikleri de ciddi sıkıntı getiriyor. Aynı kripto paralara gelin. Benzer şey orada da var.
Evet.
Şimdi kripto paralarda bir tosuncuk gitti. Şimdi ikincileri gelmeye başladı. İki tane.
Bir kripto platformu daha kapatıldı. Kapandı daha doğrusu, kapatıldı değil de kap-
Şimdi üçüncüsü oldu. Evet. İkincisi tamam. Ee, ve Bitcoin diye bir site daha kapatıldı. Site demeyeyim de şey, e, platform ya da borsa kapatıldı.
Hı hı.
O da çöktü.
Platform, evet.
Bir üçüncüsü daha kapatıldığı konuşuluyor ama doğru mu değil mi bilmiyoruz daha. O da battı diye deniyor. Peki yine baştan sormak lazım. Ya bu kurumlara siz para toplama yetkisini nasıl verdiniz?
Bir bankadan daha fazla para toplamış adam. iki milyar dolar, on yedi milyar T L ya.
Evet.
Nasıl verdiniz bu yetkiyi? Ya da yetkisizse niye kapatmadınız? Yetki vermedik diyeceksiniz. O zaman niye kapatmadınız? Niye yasaklamadınız? üç yüz beş yüz lira verginin peşine düşen Ankara bunun peşine niye düşmedi? Peki bu adamlardan hiç mi vergi almadınız? Listelerde yok. iki milyar dolar ciddi para.
Evet, değil mi? O kadar büyük hacimden sonra değil mi? Evet, yani vergi listesinde görünmüyor olmaları da enteresan.
Tabii ki.
Doğru.
Yani şu an işte bütün bunları topladığın zaman büyük bir kargaşa, ekonomide kargaşa çıkıyor ve yönetim, şu an ekonomi yönetilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Şu an ekonomi yönetilmiyor da ortaya çıkıyor.
Evet.
Bunlar düzene, rahatlıkla düzene sokulabilecek şeyler. Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'de altın piyasası kurulacaktı. seksenli yılların sanıyorum bin dokuz yüz seksen yedi falandı. Yaman Törüner o zaman e, Para ve Fon Yönetimi Genel Müdürüydü Merkez Bankası'nda.
Hı hı.
Rüştü Saracoğlu da başkan. Yaman Törüner birkaç kez rahmetli Özal'a altın piyasası kuralım diye raporlar yazıyor. Raporlar dört yüz beş yüz sayfalık raporlar yazıyor. Bir gün İstanbul'da buluştuk. Ya dedi Bayram dedi bunu dedi bir türlü yapamıyoruz. Ne yapmamız lazım? Ne yaptı Yaman abi dedim. Anlattı. Dedim ki bak bir daktilo sayfalık bir mektup yaz. Ve bu olayı bir daktilo sayfada özetle. O zaman dedim altın piyasası kurulur. Ve hakikaten bir daktilo sayfalık bir not yazdı. Rahmetli Turgut Bey. Turgut Bey de ben gelene kadar bu piyasayı kurun dedi. Yasal altyapısını hazırlayın dedi. Yasal altyapısını hazırlamadan piyasayı kurdurmadı. Bakın.
Evet.
Önce çalışıldı, piyasa nasıl çalışır, ne yapılır, ne eder, dünyada nedir, ne değildir. Sonra yasal altyapısı hazırlandı, yönetmelikler hazırlandı. Çalışma sistemleri belirlendi, kimlerin yetkilileri belirlendi ve piyasa kuruldu. E şimdi burada bunu ya, olması gereken bu.
Yani kripto parada da aslında olması gerektiği gibi zamanında doğrusu yapılmış. Evet.
Tabii olması gereken bu. E şimdi millet dolandırdıktan sonra, piyasada bunlar olduktan sonra yasal altyapısı hala yok. Ya çalışıyoruz, yönetmeliklerle, yönetmelikle halledemezsiniz. Bir kere yasa çalışması lazım.
Hı hı.
Çünkü cezasının olması lazım. Çünkü yasadaki temel şey nedir? Yasaya çıkan sen bu şekilde çalış de. Adam çalışmıyorsa ona bir ceza koyman lazım yasada. Cezasız yasa olmaz çünkü. Yaptırımsız yasa olmaz.
Doğru, bir yaptırım olması gerekiyor.
Bir yaptırım olması lazım.
Doğru.
E şimdi elimizde hiçbir şey yok. Getirdik bu çocuğu. Neyle yakacağız? Dolandırıcı yakacağız. Diyecek ki ya ben bir şirket kurdum diyecek adam. Ben şirket kurdum. Siz bana yasakladınız mı? Yok. Ben kimseyi dolandırmadım. Evet. Topladım parayı, zarar ettim veya batırdım diyecek. Onlar da bunu biliyor diyecek. Ne diyeceğiz şimdi? <laughs> Diyecek hiçbir şey yok. Dolayısıyla yasal altyapısı olmadan bir şeyi kurduramazsınız. Yani bütün bunları topladığım zaman yine söylüyorum. Ekonomide müthiş bir kargaşa var. Karmaşa var.
Gerçekten öyle.
Ha, o karmaşayı toparladığınız zaman da e niye Türk lirası sürekli değer kaybediyor?
Bakın yine söylüyorum. Amerikan doları değer kazanmıyor. Türk lirası değer kaybediyor. Niye?
Evet.
Bunlardan dolayı Türk lirası kaybediyor. Yoksa Amer- Amerikan ekonomisi bizden iyi değil. Ne zaman iyi olacak? Temmuz, Ağustos'ta iyi olacak. Bizden daha iyi olacak. Aşılamayı hızlandırdılar.
Hı hı.
Ekonomi halk açacaklar tamamen. Evet, bizden daha iyi olacaklar. Çünkü biz yetiştiremedik bu işi. Orada bocaladık.
Evet, her, her geçen gün de kötüye gidiyor. Doğru, haklısınız.
Her geçen gün kötüye gidiyoruz. Dolayısıyla yapılması gereken şeyleri olayların öncesinde değil de sonrasında yaptığımız için, başımıza geldiği için bu sefer zarar ediyoruz. Hep beraber ağlıyoruz. Dolayısıyla maalesef e, Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek. Enflasyon rakamları umarım doğru açıklanır. Merkez Bankası umarım pozitif faiz vermeye devam eder. Aksi takdirde ay başında yine söylüyorum e, devalüasyon hızı, ivmesi çok yükselir.
Evet. Peki böyle noktayı koyalım. Umarım yarın en azından güzel bir şeyler olsun da keyifli kapatalım bu sefer programımızı.
Evet. <laughs> Umarım. Umarım.
<laughs> Görüşmek, görüşmek üzere.
İnşallah. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Evet.